Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, tanıtım videosunda da gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel bir texture pack customize ettim. Ee, böyle çok güzel e, şeyleri falan var. Yani çok tatlı. Ben çok sevdim kendi e, texture pack'imi. İsmi Kazma Amca Texture Pack. Bildiğiniz üzere ben bunun e, videolarda beta sürümü yayınlamıştım. Ondan itibaren bayağı bir böyle değişiklik oldu. Ancak şimdi gerçekten de güzel bir texture pack oldu. Bu arada parlıyor. Ee, farklı texture pack'leri falan karıştırdım. Gerçekten güzel oldu. Burada burası bizim e, P V P server. dört kişi var. Ee, gerçekten güzel oldu. İnşallah beğenirsiniz. Ee, başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.